Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler yıldıramaz bizleri! Apo'nun bir şehri yıldıramaz bizleri! Apo'nun bir şehri yıldıramaz bizleri! Apo'nun bir şehri yıldıramaz bizleri! Ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Mutlu Türk'üm diyene! Mutlu Türk'üm diyene! Mutlu Türk'üm diyene!
Yaramız derin. Allahu Teala ayet-i kerimesinde şehitler için ölüler demeyin. Onlar bilakis diridirler. Fakat siz idrak edemezsiniz. Başka bir ayet-i kerimesinde de onlar ölü değildirler, diridirler. Rableri katında rızıklandırılırlar buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şehitler için büyük müjdeleri var. Ölmüş, cennete kavuşmuş, bu değeri tekrar tekrar yaşamak ister diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin inşallah bu müjdesine nail olur şehitlerimiz. İnşallah Rabbim bizlere onların şefaatine nail olmayı nasip eder. Rabbim vatanımıza, milletimize, memleketimize bu tür acıları da bir daha göstermez inşallah. Amin. Şimdi hepiniz iyi niyetlisiniz. Allah razı olsun. Duyarlılık gösterdiniz. Bu akşam inşallah bir dua edelim. Yarın da şehidi olan görevimizi zaten layıkıyla yapacağız. Amin. Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane. Ya ilahel alemin. Vatanımızı, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu her türlü görünür görünmez belalardan, kazalardan, musibetlerden, afetlerden. Vatanımız üzerinde, milletimiz üzerinde, memleketimiz üzerinde desiseli tuzak parçalamak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Amin. Ya ilahel alemin, sen ki her şeyin haliki, her şeyin maliki, her şeyin sahibi olan yüce Rabbimizsin. Allah'ımız.